Selamünaleyküm. Merhabalar. Arkadaşlarım, sizler için tüfeklerimizi denemeye devam ediyoruz. Fişekleri yakıyoruz, tek kurşun atıyoruz. Şimdi sıradaki tüfeğimiz isminden sıkça bahsettiren Crossfire'ın M4 klonu. Arkadaşlar, birçok firma yaptı bunu. Aksa'nın çok güzel S4V modeli. Crossfire S4V modeli. Arkadaşlar, üstünde Sig Sauer'un şeyi var, optiği var. Size bir önceki neydi o? Derya MK11 videosunda söylediğim gibi optiklerimiz çok önemli bu konuda. Atış yapacaksak hedefe, hayvana atacaksak optiklerimiz çok önemli. Şimdi tüfeğimizin takozunu çıkardık. Arkadaşlar, yüklemesi normal. Bizim standart bildiğimiz yarı otomatikler gibi. Çekiyorsunuz. Bakın. Şunu görmüşken size göstereyim. Rodaj süresi dediğimiz muhabbet. Şöyle içinde görebiliyor musun? Metalleri. Bakın arkadaşlar. İçten çıkanlar. Metal tozlarını görebiliyor musunuz şu anda şöyle? Güneşte göstereyim size. Bu tüfek gerçi herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bize. Şu an ilk atışlarını yapıyoruz. Döner başlıklı. Bu da kimin tüfeği? Cemal abimin tüfeği. Kanalımızda Derya MK12'nin sahibi Cemal abimiz Utaş. Neydi bu? Cemal abi.
UTS 15.
UTS 15. O tüfeğini denedik. Atışlarını yaptık. Aksa'nın bu tüfeğini aldı. Bunun da şimdi atışlarını yaptık. Yapmışken sizlere de göstermek istiyorum. Red Dot'umuzu arkadaşlar ayarladık. Sıfırladık. 25 metrede bir hedefimiz var. Kafa tarafı temiz. Kafa tarafında şu an şey yok. Sizler için kafa tarafına 6 tane tek kurşun atacağım. İsabetini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Başlıyorum. Gelin bakalım.
Evet arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu tüfek 7 tane mi alıyor?
6 artı 1.
7 tane. Şu da yanındaki 7 o zaman.
Ama 6 yükledin.
Yok, 7 yükledim. Bir tane daha verdim.
7 mi yükledin?
Ha, 7 yükledim.
O zaman buradan 2 tane.
Evet, orada 2 tane var.
Burada 2 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2.
Evet arkadaşlar, atışları gerçekten isabetli ama optiğin de yardımıyla. Bak arkadaşlar, burada silahın orijinalinden yukarıdan kompansatör delikleri de var. Şahlanmaması için. Silahın atışları gerçekten güzel, isabetli ve sorunsuz. Sorunsuz. Savunma amacıyla veyahut da ben büyük avlarda, domuz avlarında tercih edebileceğim bir silah benim bu. Şahsen görüşüm. Silahımız komple alüminyum. Bakın arkadaşlar, koruma magvelleri falan alüminyum ama şu şey kanalları, Picatinny rayları arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi elden kullanmazsanız elinizi kesebilir. Veyahut da buraya pedlerim var abi. Bunları kapatacak.
Evet, buna hand stop yapacağız.
Evet. Pedlerini takmanız gerekebilir.
Dipçi de değişik, Pro.
Bu tüfek ama normal şey değil. Crossfire değil, Pro herhalde değil mi abi bu?
Evet, Pro yaptı bu.
Pro. Pro yapım. Cemal abim seviyor. Yani üzerinde yazmazsa silahın ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Yani öyle adam modifiye ediyor tüfekleri. Bu da Pro model olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi isabetli. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için gene geldik burada. 2, 4, 6, 7, 8, 9 tane tüfek. Yüzlerce mermi attık. Videolarımızı sıra sıra kanalımıza yükleyeceğiz. Merak eden arkadaşlarımız varsa bu şekilde ben silah oynamak istiyorum, modifiye etmek istiyorum, red dot'unu, lazerini, işte lambasını takmak istiyorum diyen arkadaşlarıma bu tüfeği şiddetle tavsiye ederim. Ev içinde, ev savunması için rahatlıkla odalarda çevirebileceğiniz güzel. Zaten bu Benelli'nin klonu. M4'tü değil mi abi?
Evet.
M4 klonu. Çok görseli de güzel, yakışıklı, düzgün bir silah. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.